Selamünaleyküm kızlar. Hayırlı günler. Şimdi size bugün şu köşeyi nasıl güzel muntazam bir şekilde döndüğümü göstereceğim. Bu bazı arkadaşlarımın çiçekleri şöyle şu yan tarafa yapıyor tülbentte. Asla bunu tasvip etmiyorum. Şimdi ben size bu köşenin duruşunu, nasıl güzel durduğunu, ne yapmamız gerektiğini nacizane anlatmaya çalışacağım. Size şöyle göstereyim. Bakın. Ay, elimde tripodu dokunduruyorum. Bakın şöyle. Direkt köşeye gelen kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. Hep beraber başlayalım. Kısa bir video olacak umarım. Şimdi <clears throat> hemen şöyle bahsedeyim. Ee, yedi, yedi ile başlıyorum ya. yedi tane yapmam gereken yere beş zürafa ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş mesela. Ee, şöyle göstereyim. Şuradan bir tane alıyorum. Şöyle bakıyorum önce, bak şuradan şura olsun istiyorum. Örnek vereyim mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mesela bu da ne olur? Şuradan girebilirim. Hı. Çift oluyoruz. Şimdi ben battığım yere tekrar bir tane daha batıyorum. altı, yedi ile başladığım zaman sekiz olması gerekiyor ya kızlar. Burada da beş yapacağım. Yan tarafa geçiyorum. <clears throat> Battığım, ip eklediğim gözlemenin içine arttırma gibi düşünün. Bir tane daha battım kızlar. Şimdi ortaya geçiyorum. Şöyle sayım üç oldu. Aynı yere bir daha batıyorum ortadan. Şöyle dört. Yan tarafa geçtim. beş. Şurada altı kızlar. Şimdi aynı battığım yere bir tane daha batıyorum. Sayımı yedi yaptım bakın şimdi. Hemen ben ip, biliyorsunuz iplerde hassasım. Bu konuda iplerimi hemen çiz, şey yaptım, kestim. Hmm, makasım takılma. Hı. Bakın şimdi yedi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yaptım? beş gözlemenin içine yedi. Baştan, ortadan ve sondan arttırdım. Sadece bunu köşelerde uyguluyorum. Mesela bu taraflarda uygulamıyorum. Bu taraflarda direkt düz yapıyorum. sekizin üzerine yedi ile yapıyorum. Hemen bunu ben biraz devam ettirmek istiyorum. Duruşunu da size göstermek istiyorum. Şu ipim bitene kadar size gösterebilirim hanımlar. Ay, çift oluyordum bak, unuttum. Mesela bu arttırmanın yerinde tek dolayım da yukarıda kalmasın. <clears throat> Şimdi Bir de becerebilsem. Hı. Ne oldu? dört oldu. Şu an beş. Bu da son artırmama tekrar batıyorum yani. altı oldu. Kızlar bunu eksiltiyoruz biliyorsunuz. Şimdi beş olacak. bir, iki doluyorum. Şu bir. Şöyle iki. Sayalım beraber. üç. Şöyle oldu dört. Bu da sonuncusu kızlar. yedi, altı, beş ve beşte bitiriyoruz. Bakın şöyle duruşuna. Köşemiz muntazam bir şekilde oldu. Bunu herhangi bir modellerde de yapabilirsiniz. Kenarına çiçek koyacağınız modellerde uygulayabilirsiniz. İlla bu modele göre değil bu uygulama. Altı böyle geniş yaptığınız modelleri uygulayabilirsiniz. Şimdi ne yaptım? yedinin içine battım. Buradan yaprağımı devam ediyorum. Şöyle. Ben biraz soldan sağı biraz yavaş yapıyorum. Bir. Ama yapıyorum. Allah'ın izniyle. Şöyle de iki. Yan yaprağını başlıyorum kızlar. Altını yapıyorum. Üç. Önceden bunu yaptığım zaman çekerken düğüm olup çıkıyordu. Hiç yapamıyordum. Şöyle dört daha üzerine bastırmam gerektiğini sonradan çözdüm. Şu da ne oldu? Beş oldu. Şöyle göstereyim. Hemen geri alıyorum ipimi. Pırpır yapacağım zaman tek doluyorum kızlar. Hem pırpır hem çift düğüm kalın olsun istemiyorum. Aynı yere tekrardan battım. Buraya bir tane böyle orta küçüklükte bir tane pırpır. beş beş <clears throat> sayımızı üç sıra koruyacağız. Bunu anlattım aslında ben. Şöyle duruşunu göstermek için tekrardan anlatıyorum. Köşe yapılışını değil ama bu yaprak yapılışını, dalının yapılışını anlattım. Aşağılarda var. Etkinlik modelimin dal anlatımı, yaprak anlatımı diye. Aynı yere tekrar batıyorum. Ortadan koruyorum. Şey yapıyorum, arttırarak sayımı koruyorum. üç sıra koruyacağım. Ne oldu? Bu da ikinci sıra oluyor.
Şu ipimi şöyle bir çekeyim. Kıvrışığı gitsin. dört oldu hanımlar, bu da beş. Beşinci biraz sağ tarafa çekiyorum. Yaprağım üst üste olmasın. Ben biraz dengelemek istiyorum bunu. Sık sık yaparsam dengeleyemiyorum kızlar. Ben de böyle bir çözüm buldum. Tutuyoruz şöyle. Sola çekiyorum. Tekrar bir pırpır daha, pırpırlarımızı unutmuyoruz. Şöyle. Sayımızı son kez bir daha koruyacağız. Ondan sonra eksiltmeye geçeceğiz kızlar. Bir. Orada arttırdığım gözümeye geldim. Şöyle iki. Tekrar aynı gözümeye batıyorum ve bir tane daha arttırıyorum. Bakın şimdi. Üç ve bunu dimdik çekiyorum. Yana çekersem yaprağımız kayabiliyor kızlar. Şöyle bir, yani dört diyelim. Yandan sonra bir dedim. Şu da beş. Bu iki elimizi ayarlıyoruz kızlar. Bu iki elimizin ayarını hiçbir zaman bırakmıyoruz. Orayı bırakırsak dengemiz şaşabilir. İçinden <clears throat> alamadım da katına girdim galiba. Hı, şimdi oldu. Şu burayı hiç bırakmıyorum. Şöyle tutup burayı gördüğüm için böyle dümdüz. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Şimdi sayımı dörde indireceğim. Bir. Arttırma yok artık kızlar. iki, üç, dört. Artık yukarı doğru çekebiliriz. Hep yana çekersek yaprağımız <clears throat> yamuk olur. Tek başıma konuşurken de böyle kıkır kıkır ediyorum. Olması iyi değil ama ne yapayım kızlar, yapacak bir şeyim yok. O da içten gelen bir şey. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu şekilde ilerletiyorum. Şu an sayım üçe inecek. Şöyle bir, iki, üç. Bitene kadar bu yaprağımız bitene kadar bu pırpırlarımızı unutmayalım. Unutursak kesmek zorunda kalırız. Yeniden yapmak zorunda kalırız ki benim de yapmadığım bir şey değil. Pırpır unutmuyorum da orta sayısını üç yapacağıma dört beş yapabiliyorum. Kafam dalıyor bazen. Hele de canlılarda daha çok yapıyorum bu işi.
Elimizde baksana takılıp gidiyor. İpin katı nedense. Dik çek. Dön geri. Son bir iki dola ve pırpırımızı yapıyoruz. İşlemimiz bitiyor kızlar. Önce bir normale tutturun, sonra da bir çekin. İşte bu kadar. Şimdi ortasını da göstermek istiyorum. Şimdi beş tane ya kızlar. Bakın. bir, iki, üç, dört tane kaldı. Burada bir tane bırakıp bu aşağı şuraya ineceğim. İkinci göze. Burada bir tane bırakıyorum ve ne yapıyorum? İki gözlemenin içine üç. Bir tane de bu tarafta bırakmış oluyorum. Onu da orantısını öyle ayarlıyorum. Battığım yere tekrar batıyorum. Dalımı ortadan arttırarak sekiz sıra yapıyorum. İkinci gözlemeye geçtim kızlar. Bu yaprağıma şey alttaki ipi korumak için şöyle içine alıyorum. Kaybolsun altta. iki. Tekrar aynı yere batıyorum. üç. Aynı yöntemle kızlar. sekiz sıra böyle bunu yaparak çıkıyoruz. Beraber yapalım. Yan yaprağına da ipim kalırsa göstermek istiyorum. Çünkü bunun duruşu çok önemli. <clears throat> Asla tülbentlerde çiçeklerimizi o, bu köşeye yapacağız. Yani asla şöyle şu yandan yapıp bu taraf boş kalmaz. Öyle bir şey yok kızlar. Asla da öyle bir model de olmaması gerekiyor. Ama bir sürü, bayağı bir arkadaşlarımız bu hatayı yapıyorlar. Köşe büzüyor diye yapıyorlar onu da. Ama olmaması gerekiyor. İnşallah izleyen arkadaşlarım bu şekilde yaparlarsa daha güzel işçilik elde edebilirler. Daha güzel görsel olur. Au, telefonum gene inmiş ya benim tripodum aşağı, haberim yok kızlar. Azıcık kaldırayım onu. Yapışacak elime. Tamamdır. Telefon ağır olduğu için aşağı çekiyor kızlar. Ne yaparsam yapayım sıkıştırıyorum sonuna kadar ama gene de çekiyor. Belli bir zaman sonra bir bakıyorum elimin üzerine kadar geliyor. İyice yakınlaşıyor. Tekrar ortadan ve başa geçiyoruz.
Herhalde bir yedi oldu galiba ama saymadım. altı oldu bence. Neymiş? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. yedi olmamış. Bu da yedi. Bu da son. Hemen çiçek yerinde göstereyim size. Çiçeği oturttur, ay, oturtturacağımız yerimiz var ya. Onun yuvasını da göstereyim. Şöyle oldu sekiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dimdik çekelim kızlar. Karşıya geçiyorum. Çift doluyorum. Ee, buraya şöyle bir yuva. Tekrar geri dönüyorum. Buradaki iplerim şeyim çiçeğe oturtturacağım ya, zayıf kalmasın. Tok tok dursun diye bunu böyle yapıyorum. Şunu alta saklayacağım için böyle kestim. Hemen şu yaprağın detayını göstermek istiyorum. Şimdi buradan bakın. Şurada bir tane boş bıraktım. Bir tane de burada bırakıyorum ve beşincinin köşeye batıyorum. Şu ipi alttan alayım. İpimin yönü sağ tarafa baksın istiyorum. Şöyle istediğim. Bunun bir altına, bu yediye değil de bir alta kızlar, şuna. beş, altı mesela şuna. Bu ipi de altta alıyoruz. Şöyle ufacık. Hı. Şimdi ben ne yapıyorum? Burada hemen şu ipimi şöyle çekip iyice sıkılıyorum ki buradaki kalan ipim de altta kalsın. Orantısı güzel olsun. Hem de oradaki tülenme şeylerini kaldıralım aradan. Şu bir. İpim bitene kadar göstereceğim kızlar. Ondan sonrasını artık siz yaparsınız. Şöyle üç. Şu da dört. Bu da beş. Benim tripodum gene uçmuş. Hı. Şöyle hemen karşıya geliyorum. Alttan alıyorum. Pırpır yapacağım zaman alttan. Karşıyla bu tarafı aynı değerlendirin kızlar.
Hemen ufacık bir pırpır. Burada pırpırlarımı çok kolay yapıyorum ama diğer tarafta iğneyle ayarlamak zorunda kalıyorum. Çünkü devamlı kullanmadığım bir yöntem. Gerektiği yerde kullanıyorum. Ne oldu? iki oldu. Gene aynı beş sayımızı üç sıra koruyoruz. Ortadan arttırıyorum kızlar. Şurada dört. En son gözümü de batayım. Bunu da bu tarafa. Çünkü altına oturması için açıyoruz kızlar bir tık. Ya da ben öyle yapıyorum. Artık siz nasıl güzel yapıyorsanız sizinki daha farklı olur. Ben işlediğim yani yöntemi gösteriyorum nasıl yaptığımı. Bu da üçüncü ve son sıram ortadan arttırma. Bir, iki, üç, aynı yöntem dik. dört. Benim ipim buraya kadar yetti hanımlar. Şöyle kurtaralım da. Şöyle beş. Şimdi bunun eksiltmesi olacak. Yani demek istediğim köşemize muntazam bir şekilde oturtturduğumuz yönümüz bu. Şöyle de koyayım. İyice net görün. Yani bakın hiç kıvrıklık mıvrıklık hiçbir şey yok. Buraya da çiçek geldiği zaman muntazam bir şekilde şöyle biraz daha aşağı mı alayım hanımlar? Böyle düşün işte. Elimin içinde de kıvrılmadığı görünüyor zaten şöyle gösterdiğim zaman. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Kızlar abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.